Ünilig finalleri renkli görüntülere sahne oldu. Afyonkarahisar'da düzenlenen Ünilig finalleri geçit töreniyle başladı.
Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ortaklaşa düzenlediği Ünilig finalleri bu sene Afyon'da gerçekleştiriliyor. Turnuvaya toplam 132 üniversiteden 5000 sporcu katılıyor.
Açılış töreninde Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu gençleri yalnız bırakmadı.
Üniversite gençliği için, üniversite sporcularımız için önemli bir etkinliği Afyonkarahisar'da taçlandırıyoruz. Ve yıllardır çalışmalarımız, çabalarımız bu anlamda Ünilig faaliyetlerinin geldiği nokta açısından da bizleri ayrıca mutlu ediyor. Ben tüm katılımcıları, 5000'den fazla sporcumuzu, öğrencimizi, hocalarımızı, Üniversite Sporları Federasyonumuzu tebrik ediyorum. Bu müsabakalarda ter döken, gayret gösteren tüm sporcularımıza başarılar diliyorum.
Biz gençlerimizin fiziksel, ruhsal, sosyal açıdan sağlıklı bireyler olarak yetişmesi, sağlıklı toplum, sağlıklı bir ülke haline dönmeyi arzuluyoruz. Bu manada üniversitelerimizi sadece akademik ortamlar, derslerin yapıldığı amfiler olarak görmememiz gerekiyor. Spor ve sosyal aktiviteleri de üniversitelerde önemsememiz lazım. Her şeyden öncesi Ulu Önder'in dediği gibi bütün ümidimiz gençlikte.
Final müsabakaları düzenlendiği kentlere yeni bir soluk getiriyor.
Bu kadar sporcunun Afyon'a gelmesi, Türkiye'nin birçok yerinden insanların gelmesi Afyon açısından ve Afyon coğrafyasını tanıması açısından da çok önemli. Biz bu sporcularımızı aralarda Kocatepe Zafer Anıtı'na, milli mücadelenin başladığı yere, yine Frig Vadisi, Türkiye'nin yeni bir işte Kapadokya'sı şeklindeki Frig Vadisi'ne götürüyoruz. Şehrin içi zaten ciddi bir tarihi doku. Osmanlı'dan ve Selçuklu'dan kalan eserlerle ve Afyon Kalesi ile öğrencilerimizi tanıştırıyoruz.
Törenin ardından genç sporcular Gripin konserinde doyasıya eğlendi.
Oyunlar farklı üniversitelerden sporcuların birbirlerini tanımalarına da olanak sağlıyor.
Üniversite arası olduğu için her üniversitede bir tanıdığınız çevreniz genişliyor. İkincisi, kendi üniversitenizde farklı hocalarla, farklı takımlarla geldiğiniz için birlik bütünlük artıyor. Üçüncüsü, bence bu organizasyonların daha çok artması lazım. Spor etkinlikleri, disiplini öğrenme, bir arada yaşama, birbirlerine saygı duyma, farklı insanlarla maç yapma, ortamın güzelliği, yani bence çok güzel bir şey.
Finallerde öne çıkan branşlardan biri de ilginin giderek arttığı flagfutbol oldu. 7 kişiyle oynanan bu spor dalında fiziksel temas daha az gerçekleşiyor. Öte yandan finallere katılan çeşitli branşlardan antrenörler de oyunların katkısından söz etti.
Güzel bir organizasyon. Sağ olsunlar buradaki yetkililer burada güzel bir organizasyon geçirmemizi sağladılar. Genel olarak turnuvaya baktığımızda bizim için güzel geçti turnuva. Diğer takımlar da bütün mücadelelerini verdiler. Burada tabii şöyle bir avantaj oluyor. Diğer üniversitelerin öğrencileri de birbirleriyle kaynaşıp tanışma imkanı buluyorlar.
Badminton finalleri ise nefes kesti. Bireysel kadınlarda ve takımlarda Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi kupanın sahibi oldu.
Oyunlar gayet hani fair play ve güzel geçti. Zorlu mücadeleler verdik. Sonunda işte takım olarak da ferdi olarak da şampiyon olduk. Bence bu üniversiteler turnuvası hem diğer üniversitelerle sosyalleşmemize hem de bizim kendi üniversitemizi tanıtmamızı, temsil etmemizde çok büyük bir katkı sağlıyor.
Sporcular toplam 10 branşta ve 8 farklı tesiste ter dökmeye devam ediyor. Katılımın en yüksek olduğu branşlardan biri de 265 sporcuyla basketbol oldu.
Basketbolda kadınlar finali de badmintonu aratmadı. 19 Mayıs Üniversitesi ile Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi arasında oynanan karşılaşmanın heyecanı son saniyeye taşındı. Kupaya Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi takımı uzandı.
Gerçekten bizim için çok önemliydi. Rotasyonumuz yok. Onlar önemli bir rakipti. Çok rotasyonu ve önemli oyuncuları olan bir takım. Kazandığımız için çok mutluyum. Kızlar için çok gururluyum çünkü çok önemli bir iş yaptılar. 5. gün ve 40 dakika çıkmadan oynadılar.
5 gün burada 5 kişiyle sadece şanssızlıklara rağmen mücadele etmeye çalıştık. Her şeye rağmen şampiyon olmak çok gurur verici. Herkese teşekkür ediyoruz.
Kadınlar hentbol finalinde ise Nişantaşı Üniversitesi ile Siirt Üniversitesi takımları parkeye çıktı. Rakibini yenen Siirt Üniversitesi kupanın sahibi oldu.
Ve son yılların yükselen değeri kadınlar voleybolu. Turnuva boyunca file önünde heyecan hiç dinmedi. Mutlu sona ise Doğuş Üniversitesi ulaştı.
Takım olarak gerçekten çok güzel bir sezon geçirdik. Geçen sene de iyi galibiyetlerimizle bu sene birinci olmayı başardık. Takım olarak gerçekten çok çalıştık ve inandık. Gerisinde sadece galibiyet kaldı. Güzel bir sezon geçirdik. Şimdi Süper Lig'de daha iyi yerlere gelmeyi düşünüyoruz.
5000'e yakın sporcunun ter döktüğü Üniversiteler Spor Ligi finalleri 9 gün sürdü. 2023'te düzenlenecek finallere Ankara'da Gazi Üniversitesi ev sahipliği yapacak.